Hmm. Dostum tamı tamına on iki saattir uyuyorum. Amanın leş gibi de ter kokuyorum. Gidip duş alsam iyi olacak. Tamam Mavi, tamam, sıkıntı yok. Son zamanlarda gerçekten rezalet bir haldeyim. Aslında aklıma bir fikir geldi. Kıyafetlerim de leş gibi kokuyor. Kıyafetlerimi çıkarıp banyo yapacağıma kıyafetlerimle beraber yıkanabilirim. Böylece kıyafetlerim de temizlenmiş olur. <laughs> Hadi bakalım açalım şu suyu. Hadi ama dostum, sorun nedir? Su neden çalışmıyor? Basıyorum basıyorum su gelmiyor. Duş alacağım daha. Oo, hadi ama dostum, böyle aksilikler her seferinde beni bulmak zorunda mı? Gidip kız arkadaşımla konuşsam iyi olacak. Belki o suların neden akmadığını biliyordur. Günaydın hayatım, selam, nasılsın?
Hiç iyi değilim Mavi, kusura bakma.
Oo, hadi ama sabah sabah ne oldu ki?
Bıktım artık senin bu sorumsuzluğundan, yeter.
Hadi ama bebeğim, bak ben sorumsuz bir insan değilim. Sadece uygun zaman bulamadım. Yani yapacak bir sürü işim var, farkındayım. Ama sadece uygun bir zaman bulmayı bekliyorum gerçekten. <laughs>
Artık bana hiç inandırıcı gelmiyorsun Mavi.
Ee, şey sen onu bunu boş ver de. Duş alacaktım, sular akmıyor. Neden akmadığı hakkında bir fikrin var mı? Yoksa belediye sularımı kesmiş, çalışma mı yapacaklar? He?
Hayır, belediye çalışma falan yapmıyor. Sen su faturasını ödemediğin için sularımız kesilmiş olabilir mi Mavi?
He, ödememiş miyim gerçekten mi? Ödeyecektim aslında. Hay Allah, nasıl unutmuşum.
Tabii, nasıl ödeyeceksin ki? Cebinde beş kuruş para yok. Neyle ödemeyi planlıyorsun? Ödeyemezsin tabii.
Ee, şey şey aslında biraz param var ya, unutmuşum gerçekten. Peki elinde tuttuğun kağıt nedir?
Elektrik faturası.
Ee, onu da ödememişim değil mi?
Evet Mavi, bunu da ödememişsin. Tıpkı diğer bir sürü faturamızı ödemediğin gibi.
Yani bunun anlamı her an elektriğimizi kesebilirler, doğru mu? Aa.
Yeter artık, bıktım senin sorumsuzluğundan. Erkek dediğin faturaları öder. Senin daha faturalarını ödeyecek paran bile yok. Terk ediyorum seni.
Hey bebeğim dur, nereye gidiyorsun? Bak hepsini ödeyeceğim, söz veriyorum.
Sakın peşimden geleyim deme Mavi. Terk ettim seni. Buraya kadar her şey. Bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ama ama bebeğim beni hiç dinlemiyorsun bile. Bak her şeyi düzelteceğim diyorum, gerçekten güven bana.
Sana en başından beri güvenmemeliydim. Sana bir kez güvenerek hayatımdaki en büyük hatayı yaptım. Yeter artık. Her şey buraya kadardı. Bitti. Sakın bir daha karşıma çıkayım deme.
Oo, hadi ama bugün bundan daha kötü ne olabilir ki? Ha, bu arabada ne böyle?
Bay Mavi siz misiniz?
E, e, evet benim, siz, siz kimsiniz?
Ben bu bölgenin icra işlemlerinden sorumluyum. Görünüşe göre aylardır hiçbir faturanızı ödememişsiniz. Ben de tüm bunlara karşılık evinize el koymaya geldim.
Bakın gerçekten ödeyeceğim, en kısa sürede ödeyeceğim. Bana birazcık zaman verin lütfen.
Bakın size gerçekten yeterince zaman verdiğimizi düşünüyoruz. Ama hiçbir ödeme yapmadınız. Bu iş böyle olmaz. Alacaklarımızı bir şekilde almamız lazım.
Bakın sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama lütfen siz de benim halimden anlayın. Gidecek hiçbir yerim yok. Üstelik daha az önce kız arkadaşım tarafından terk edildim. Yeterince kötü bir gün geçiriyorum. Lütfen bunu bana yapmayın.
Maalesef Mavi Bey, size yardımcı olamayacağım.
Ah, anlıyorum, tamam. Ev sizindir.
Sıkıntı çıkarmadığınız için teşekkürler. Umarım en kısa sürede işleri yoluna koyarsınız.
Eminim en kısa sürede işleri yoluna koyarım. Eminim.
Hey, videonu böldüğüm için özür dilerim ama seninle bir şey konuşmam lazım. Biliyorsun zor zamanlar geçiriyorum ve bu zor zamanlarda sizlerin desteğine ihtiyacım var. Eğer videoma like atıp kanalıma abone olup video üstüne bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi şimdi videomuza devam edelim. Dostum şu düştüğüm duruma da bir bak. Kız arkadaşım tarafından terk edildim. Üstelik az önce evime haciz geldi. Gerçekten daha kötü ne olur bilemiyorum. Şu anda temiz havada yürüyüş yapmak benim için en iyi seçenek. Hadi Mavi dayan, bugünler de geçecek. Elbet sen de güneşli mutlu günleri göreceksin. Madem gidecek hiçbir yerim yok. En iyisi gidip şu ağacın arkasına oturayım. Hem birazcık dinlenmiş olurum. Ah, hayat bazen gerçekten çok zor ve çok acımasız. Cidden nerede hata yapıyorum anlayamadım. Ama bir yerde hata yapıyor olmalıyım ki işler sürekli ters gidiyor. Özellikle son zamanlarda. Aa, bu da neydi böyle? Elma mı? Dostum bu nereden çıktı? Hadi ama hala başıma bir şeyler gelmeye devam ediyor. Herhalde bu daha bir uyarıydı. Birkaç dakika sonra meteor düşerse şaşırmam. Heh, sadece sersem bir elma. Ne yapayım ki ben bu elmayı?
Hey evlat, niye böyle bağırıyorsun?
Bak amcacım, gerçekten bugün başıma neler geldi anlatsam inanmazsın. O yüzden beni rahat bırak.
Derdini anlatmayan derman bulamazmış derler. Anlat, belki çözüm buluruz ha?
Tamam madem çok ısrar ettin anlatıyorum. Sabah kız arkadaşım tarafından terk edildim cebimde para yok diye. Sonra da evime haciz geldi. Şimdi de burada rahat nefes almak için ağacın altına oturdum ve kafama bu sersem elma düştü.
Vay canına genç adam, gerçekten sıkıntılı bir gün geçiriyor gibi gözüküyorsun. Gençken benim de böyle sıkıntılı zamanlarım vardı. Ama hepsi geçti gitti. Şimdi ise koca bir ihtiyar oldum.
Dostum senin gibi koca bir ihtiyar olmak isterdim şu an. En azından derdin yok.
Yanılıyorsun genç adam. Gençliğinin kıymetini bil. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Yemeyeceksen o elindeki elmayı bana verebilir misin? Ben de sana balonumu veririm ha.
Eh peki tamam. Düşündüm de size birazcık bağırdım galiba, kusura bakmayın. Söylediğim gibi çok kötü bir gün geçiriyorum. Buyurun elma sizindir.
Önemi yok evlat. Herkesin sıkıntılı zamanları olur. Elma da leziz gözüküyor. Müsaadenle ben şunu bir yiyeyim. Gerçekten çok leziz.
Beğenmenize sevindim. Benim şimdi gitmem lazım, afiyet olsun.
Güle güle genç adam, yolun açık olsun.
Evet güzel bir gün ve benim kırmızı uçan balonum var, daha ne olsun. <laughs> Oo merhaba, bir sorun mu var?
Sabahtan beri çocuğum ağlıyor. Bir türlü susturamadım. Bıktım artık. Ben de çok yoruldum ya. Bir dışarı çıkartayım dedim. Yaptığı şeye bak, pişman oldum.
Sizi gerçekten çok iyi anlıyorum hanımefendi. Küçük çocuklarla uğraşmak gerçekten çok zordur. Özellikle anneler için.
Evet gerçekten öyle. Mahvetti beni ya. Her günüm böyle geçiyor. Hiç susmuyor bu çocuk hiç.
Oo bunu mu istiyorsun evlat? Sanırım bu senin ağlamanı susturur. Bunu sana verebilirim gerçekten. Ama tek bir şartım var. Bir daha ağlayıp anneni üzmeyeceksin, söz mü? Al bakalım evlat, umarım seni susturmaya yeter. Hanımefendi sanırım başardık.
Bakın gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır beyefendi.
Hadi ama lütfen abartmayın. Balonu zaten yaşlı bir adamdan almıştım. Ağaçtan kafama düşen elma sayesinde. Teşekkür edecekseniz gidip o elmaya teşekkür edebilirsiniz. Tabii yaşlı amca onu yemediyse.
Bir dakika ya, çocuğum nerede? Nereye kayboldu?
Olamaz, bebek orada uçuyor.
Oğlum nereye gidiyorsun? Buraya Aşağı in.
Aa.
Vay canına, şuradaki adam ağlayan bebeği susturdu. Bebeğin annesine gerçekten çok büyük yardım etti. Sanırım ben de onun bu hareketine karşılık ona ufak bir ödül verebilirim. Umarım donut seviyorsunuzdur beyefendi. İşte leziz bir donut sizin için geliyor. Beyefendi bakar mısınız?
He, bana mı seslendiniz buyurun.
Az önce yaptığınız davranış gerçekten çok centilmenceydi. Bebeğin ağlamasını umursamadan geçebilirdiniz. Ama siz anneye yardımcı olmak istediniz. Ben de bunu gördüm ve size ufak bir hediye vermek istedim. Umarım bunu kabul edersiniz.
Ha, çok teşekkür ederim. Gerçekten leziz gözüküyor. Seve seve kabul ederim tabi.
İçerideki son donut'u da size verdim. Sizin kısmetinizmiş. Afiyet olsun. Ben şimdi kasanın başına geçsem iyi olacak.
Eh, ne yapayım ben de etrafta şu donut'umu yiyecek bir yer bulayım bari. İşte şu parkta yiyebilirim gibi.
Tüm gün boyunca çekimdeydim. Çok fazla çalıştım bugün. Gidip bir donut yemek istiyorum. Benim vazgeçilmez rutinim her gün bir tane donut yemek. Buranın donutları çok güzel. Merhaba, bir tane donut alabilir miyim?
Korkarım ki beyefendi bugün size verebilecek hiç donut'umuz kalmadı. Kusura bakmayın.
Nasıl kalmadı ya? Ama ben her gün gelip buradan donut yerim biliyorsunuz. Bana bir tane ayırmış olmanız lazımdı. Bunu nasıl yaparsınız bana?
Sonuncu donut'u az önce buradan geçen bir beyefendiye verdim.
Peki, peki o ne tarafa gitti gördünüz mü? Belki onu yakalarsam donut yemeden ondan satın alabilirim.
Park tarafına doğru gitti, şu taraftan.
Acele etmem lazım. O donut'u yemeden ondan geri almalıyım. Lütfen donutıma dokunmayın lütfen. Onu geri almak için size her şeyi verebilirim.
Evet işte leziz donut'um yemek için uygun bir yer buldum. Bugün gerçekten çok değişik şeyler oluyor. Terk edildim. Evime haciz geldi. Kafama elma düştü. Yaşlı amca bana balon verdi. Ben aldığım balonu ağlayan bir bebeğe verdim, bebek havaya uçtu. Sonra kahvecideki kız bana bunu verdi. Bakalım daha neler olacak.
Dur, sakın onu yeme.
He, sen de kimsin?
Bak, ben bir kameramanım ve bu hayattaki en sevdiğim şey donut. Donut yemeden bir gün bile geçiremem. Fakat az önce donut almak için dükkana girdiğimde bana son kalan donut'un az önce sana verildiğini söylediler. Ben de bir an önce arkandan koştum seni bulmak için.
Oo hadi ama dostum, gerçekten donut'u bu kadar seviyor musun?
Evet, donutlar benim hayatımın çok büyük bir parçasını oluşturuyor. Bu güzel göbeğimi onlara borçluyum.
Ee, evet çok haklısın güzel göbek. Keşke benim de senin kadar güzel bir göbeğim olmasa.
Bak sana ne diyeceğim. Eğer elindeki donut'u bana verirsen ona karşılık ben de elimdeki kamerayı veririm. Kabul eder misin?
He, nasıl yani? Ufacık bir donut için elindeki kamerayı mı vereceksin bana?
Evet, söylediğim gibi. Donutlar için her şeyi yaparım, her şeyi.
Bak dostum, emin misin? Bu senin için çok karlı bir takas olmayabilir. Son kararın mı?
Lütfen şu donut'u ver artık bana, lütfen. Onu yemek için sabırsızlanıyorum.
Aa, peki sen bilirsin, al bakalım.
Oley be, işte bu. Güzel donut'um, seni geri alacağımı söylemiştim.
He, daha ilginç ne olabilir diyordum, oldu işte. Şu elimdeki kamera karşılığında bir donut verdim. Sadece bir donut. Üstelik donut'u bedavaya aldım. Ha, madem yeni bir kameram var, gidip bu kamerayla neler yapabiliriz bir bakalım. Günaydın memur bey.
Hop, dur bakalım nereye gidiyorsun?
He, bana mı dediniz?
Evet sana dedim, gel bakalım buraya.
Aa, peki geleyim, ne oldu ki?
O elindeki kamera mı?
Yok tuvalet pompası. Oradan bakınca neye benziyor?
Kendine gel, bir polisle böyle konuşamazsın.
Aa, tamam özür dilerim, sanırım haklısınız. Ama ne istediniz benden tam olarak anlayamadım. Bunu sormak için mi durdurdunuz beni?
Hayır aslında tam olarak bunun için durdurmadım. Senden şey isteyecektim, birkaç tane fotoğrafımı çekmeni. Instagram'a koyacağım.
Aa, peki tamam, gülümseyin o zaman.
Gülünce güzel çıkmıyorum, böyle çek.
Çekiyorum, çektim.
Bir de böyle çek bak, böyle çek, buradan çek, yandan çek.
Aa tamam, çekiyorum, çektim.
Yok yok bak bu olmadı, benim bu tarafım güzel değil, diğer taraftan çek.
Tamam lütfen poz verin, çekiyorum. Tamam mıdır memur bey? Artık gidebilir miyim lütfen?
Dur dur, fotoğrafları bana göndermeden nereye gidiyorsun?
Tamam o zaman bana Instagram adresinizi verin. Ben de size oradan yollayayım fotoğrafları. Ne dersiniz?
Söylüyorum o zaman. Crazy Police alttan tire Roblox Pro'su alttan tire altı yüz on dokuz. Bu hesaba gönder hemen.
Tabi tabi ben birazdan göndereceğim. <laughs> Neymiş? Crazy Police alttan tire Roblox Pro'su mu? Dostum kaç yaşında adamsın? Kendine daha uygun bir nickname bulamadın mı? Crazy Police alttan tire Roblox Pro'su. Brookhaven şehrinin en çılgın polisi. Herkes ayağına denk alsın. <laughs> Bu elimdeki kamerayı kullanarak kendime birazcık kazanç elde edebilirim. Ne bileyim, insanların fotoğraflarını çekerim, çekimler yaparım, bir şeyler yaparım yani. Ama önce birazcık aleti kullanmayı öğrensem iyi olacak. Polis memuru ona gönderdiğim fotoğrafları çok beğenmeyebilir. <laughs> Hadi o zaman aramaya devam.